Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben hiç abonem olmadım ama. Evet, ben e, şeyim. Bu arada hepinizi görmesem bile tanımasam bile buradan çok güzel görünüyorsunuz. Hepiniz çok özelsiniz. Arkadaşlar, ben eğlence kanalıyım. P K X D'de maceralara atılabiliriz. Sizlerle başka güncellemelere bakabiliriz. Satın almayı düşünmüyorum ama ilk önce ismimi ve kod, oyun kodumu göstereyim. Bu şekilde dur. Şuradan gösterelim. Aslında size şey olarak da gösterebilirim. Of, çok kekeliyorum. <laughs> Çok heyecanlıyım da. Size ekran görüntüsü da göstereceğim. Hani işaretleme var ya. O şekilde göstersem belki daha iyi görebilirsiniz. O şekilde göstereyim. Arkadaşlar, yukarıdaki yeşil şey var ya, bakın şurada. Evet. Burada. Zaten ben açıklamama da yazacağım arkadaşlar. Açıklamadan da bakabilirsiniz. Tek bu videodan değil yani. Ee, soru cevaplar yaparız veya başka şeyler. Arkadaşlar, belki kızlarla pijama partisi yaparız. Ve e, avatarım bu şekilde. Ay, çok heyecanlı. <laughs> Ee, evimi gösterelim. Evim burada bu şekilde. yirmi beğenisi var. Ben beğenmiyorum evimi. Ziyaretçileri sıfır. Pembe belki değiştirebilirim. Yeni ev alabilirim sizin yerinize. Evcil hayvanlarım birazcık düşük seviyede. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Ve bye bye.